Arkadaşlar bugün Teos Antik Kenti'ne geldik. Burası Seferihisar Sığacık. Muhteşem bir yer. Şimdi gezeceğiz. Antik tiyatroyu falan göreceğiz. Ee, böyle bir zeytin ağacı bulduk burada. Bin yıllık mı, iki bin yıllık mı artık enteresan bir ağaç. Hem dedik burada girişi yapalım, hem bu ağacı da size gösterelim. Bakar mısınız şu büyüklüğe? Devasa bir şey. Muhteşem yani. Şimdi antik tiyatroyu falan da çekeceğiz. Onları da göstereceğiz size. Arkadaşlar Teos Antik Kenti'nin içindeyiz şu anda. Tabii burada vinçleri falan da gördük. Kültür ve Turizm Bakanlığı burada restorasyon işlemi yapıyor. Ve çok güzel işler yapmışlar. Gördük, gerçekten memnun olduk, gururlandık böyle. Yani insanlar neden bizim memleketimizin güzelliklerini görmesin? Neden görmesin? Bakın ne kadar uğraşmışlar burada da, galiba bu bayağı uzun sürecek. Burası da meclis binasıymış. Milattan önce tabii, bakın. Şu işçiliğe bakın, muazzam. Yani zamanında bunu neyle yaptınız, nasıl yaptınız? Mükemmel. Yani Seferihisar'a geldiğinizde, Sığacık'a geldiğinizde gerçekten bu güzellikleri görmeden gitmeyin derim. Muhteşem bir yer. Yani en azından bir yarım gününüzü ayırmanız lazım ve serin bir havada gelmeniz lazım. Çünkü büyük bir alan, enteresan bir alan. Bakın burada bir de tekirimiz var. Sen ne yazıyorsun burada yalnız? Sen çıkartmıyorsun bize. He.